Şurada bizim bir enerji alanımız var. Üçüncü göz dediğimiz ve çok kıymetli.
Hı hı.
Aslında altıncı çakramız. Kök çakranız çalışmazsa herhangi bir hastalığınızın geçme olasılığı...
Kısa günün kârı canlar. İşte bu. Gördünüz mü?
Teşekkür ederim. Bunu birkaç defa yapın. Sürenin ne kadar uzadığını göreceksiniz. Yani eğer A sesini uzatabiliyorsanız aynen öyle.
Bir nefes çalışması yaptırın bize demişler.
Nefes yaptıralım mı?
Bir tane bir nefes çalışması yaptıralım. Kapat.
O zaman şi şi hu yapalım mı?
Evet, yapalım.
Bakın şi şi hu, şurada bizim bir enerji alanımız var. Üçüncü göz dediğimiz ve çok kıymetli.
Hı hı.
Aslında altıncı çakramız, 7 de burada. Değil mi? Buranın rengi lacivert. Dolayısıyla burada bir enerji alanı var. Bu enerji alanı ile birlikte sistemimiz daha güzel çalışıyor. Nefesimiz de öyle. Ve hanımlar sol elini içeride tutuyor, erkekler sağ elini ve şöyle kapatıyoruz. Yani şöyle bir hareket yapıyoruz ve bu göz şeklinde oluyor. Gözü getiriyoruz, buraya koyuyoruz ve masamızın üzerine ya da dizlerimizin üzerine kapandığımızda burada bunu lütfen denesinler. Şu anda yapabilirler. Bakın. Bunu yaptığınız zaman bir kere hızlı yaptığınızda direkt reseptörler devreye girip oksijen seviyesini kanda artırıyor. Bunu yaparken bedeninizde hissedin. Nerede çalışıyor dediğiniz zaman direkt pelvis çalışıyor.
Evet.
Ve omurganız çalışmadan.
Evet.
Yani ben hep derim böyle anüse kadar hisset. Yani nefesi. Çünkü anüsün, işte yumurtalıkların, testislerin olduğu orayı, onun altındaki bir bakın hani pelvik taban kasını göreceksiniz.
Çok ilginç ama değil mi?
O çok önemli.
Gerçekten. Gerçekten kök çakraya kadar çalışıyor.
Şimdi kök çakranız çalışmazsa herhangi bir hastalığınızın geçme olasılığı çok zor olur.
Nasıl bir şey bu? Böyle tek aldığım zaman değil.
Tek aldığım zaman değil ama gerçekten çok ilginç.
O pelvisin güçlenmesi gerekiyor. Yani Taocu nefeste yaklaşık 250 ile 400 arası yaşınıza göre pelvisi çalıştırma egzersizleri var. Ama kolay egzersizler değil. O yüzden Taocu nefes diyor ki şi şi hu diyor, son evre bir kanseri bile geçirdiyse lütfen sigara bırakmak istiyorsanız eğer bunu yapın, sigara içemeyeceksiniz. Bunu yaptığınızda karnınıza, yani diyaframınız açıldığı için oksijenleneceksiniz. Ben çoğu zaman diyorum ya şu sigarayı yakmadan önce bir
Her gün kaç kere, kaç dakika?
7 ya da 10 tane, yani burası çok yanmasın ama burada zaten 3 tane sinir var. Bizi yaşama bağlıyor. Yani omurgamızdan, pranamızdan bizi güçlendiren 3 sinir sistemi çalışıyor. 7 tane ya da 10 tane. Onu çok fazla geçmeyin. Başınız dönmeyecek ama hani değil.
Günde kaç kere?
Vallahi sabah öğlen akşam yapın. En az 4 kere yapın.
Ay, çok çok güzel. Yani 5 dakika çay molasında, iş yerinizde, değil mi?
Otururken de yapabilirsiniz.
Sabah gitmeden önce.
İlla kapanmanız gerekmiyor. İlla bu gerekmiyor. Bakın elinizi karnınıza koyun ve yani o alttaki kuyruk sokumunuz, anüs, hepsini hissedeceksiniz. Ve kadınlarda rahim sarkması, işte mesane, bunların hepsi düzenleniyor. Pelvis çalışması bu. Ve orası düzenlendiği zaman tiroidiniz de düzenleniyor. Ne güzel değil mi? İkisi birlikte çalışıyor.
Ya müthiş, müthişsiniz yani. Kısa günün kârı canlar. İşte bu.
Teşekkür ederim.
Gördünüz mü?
Teşekkür ederim.
Yani iyi ki varsınız. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Adı neydi? Şi Şi Hu muydu?
Evet, şi şi hu. Çok da sevimli değil mi?
Ben şimdi artık başlarım. Şi Şi Hu'yla diye kulaklarınızı çınlatmaya başlarız sizin.
Evet. Ve aynı
Hadi bakalım Şi Şi Hu. Hı.
zamanda göğüs kanseri olan, akciğer kanseri olan, kalp sorunu olan insanların lütfen
<laughs> Çok çok hakikaten çok önemli bir yayına başlarken beni böyle aa diye görürseniz bugün.
burada kis mi var? Ben her sabah yapıyorum. Genelde her sabah diyeyim, yalan olmasın.
Böyle 21 günlük çalışmalar yapıyorum. Saat 10'da genelde güne başlama ve nefese başlamadan önce mutlaka önce uzanıyoruz yukarıya ve diyaframımızı kaburgalarımıza yapıştığı için biraz açıyoruz. Yani bunu açacağız. Elma toplayacağız. Ondan sonra sonra da ister şişiyu yapın, isterseniz nefesinizi takip edin. Ben bu işte cenin pozisyonunu, şişi, huyu ve bunları herkesin çok kolay ve severek yapacağını düşündüğüm için ben eğlenmeyi çok seviyorum.
Çok da eğlenceli ya, inanamıyorum.
Evet.
Çok tatlı. Şimdi 1750 kişi, hadi yapın hep birlikte, hadi başlayın.
Hadi bakalım.
Aa! <laughs>
Ve bakın bunu birkaç defa yapın. Sürenin ne kadar uzadığını göreceksiniz. Yani eğer A sesini uzatabiliyorsanız aldınız. Bu süre uzayacak ve kapasitenin arttığını göreceksiniz. Nefes kapasiteniz artacak.
Ses tonu önemli mi demişler böyle. Aa, yoksa, aa.
Evet, önemli.
Hadi canım.
A değil. Tabii. Bakın bu selen sesi diye geçer. Ben kişisel gelişim derslerinde aynı zamanda diksiyon dersi verdiğimde selen sesiyle çalıştırıyordum. A sesi burası, elinize koyun. Burası titreyecek. A, kalın A.
Aa. Aa.
A. Eğer sinüslerinizin boşalmasını istiyorsanız, bakın bu da çok sevimli. İ, İ, bu da kafa sesi. İ, buranın titrediğini göreceksiniz ve buradaki bütün sinüsler akacak. Burnunuz nefes almıyor mu? Bol bol İ yapın. Burası titreşecek ve buradaki ürünler gidecek. Eğer bir şeyleri keşfetmek istiyorsanız, başınızda problem var, başınız ağrıyor. Om. Bakın tepenize elinizi koyun. Bütün buradaki ağlar, nöronlar etkilenecek. Antidepresanınızdan kurtulmak istiyorsanız
Om. Titriyor elim gerçekten. Om.
yeni düşünceler olacak. Bazı şeyleri kavrayacaksınız. Sesle titreşim, vibrasyon ve nefes bizim hem titreşimimizi düzenleyecek hem de frekansımızı niyetlerimizle aynı seviyeye getirecek.
İ.
Aynen öyle. <laughs>
İ,
Şurası, bakın ağzımızın, çenemizi açtığımız zaman burası neydi? Çene bağlarımız. Çene bağlarınızı tutun ve kapatın. Oradaki duyun.
İ.
Titreşim yaptığınızda sinüsleriniz boşalacak.
Şimdi ben özetliyorum. İ, A,
Hayır. A. <laughs> A ve om.
A. <laughs> Ha, burası omdu, pardon. Kafam karıştı. <laughs> İ, A derken.
A sesi tiroidin.
<laughs>
A sesi tiroidin. Eğer nodülleriniz varsa nodülleriniz yok olur. Bunu yapın. Benim hiçbir tane nodülüm kalmadı. A ile. Boğazınız ağrıyorsa A sesi yapın. Elinizle şöyle küçük küçük masaj yapın boğazınıza. A. Buraya vuruyoruz ama buraya vurmuyoruz tabii. Burada elinizi tutun. Eliniz neredeyse orası oksijenlenecek zaten.
Vay canına. Vay canına.
Nefes oraya gider. Buraya dokunun, buraya gider. Buraya dokunun, nefes alıp verirken oraya gider. Beden haritası, ya bir sürü çalışma var. Kafanızı karıştırmak istemem. Ama ses, nefes, titreşim, bunların hepsi bedeni ve hasta olan yeri oksijenlendirir. Beden, göğsünüzde fibrokistleriniz varsa yok olur. Vurun. Önce acır, birkaç defadan sonra hissetmezsiniz. Ben memografiye gitmeden önce A sesi yapıp bol bol vuruyorum, öyle gidiyorum memografiye. Şimdi bir şey göreceğiz orada. Diyorum ki bir kendimi sağlama alayım. Olur ya, çıkar çıkar yani. <laughs> Ondan sonra oh diyorum, rahat. Memografiye gitmeden önce bunları yapın arkadaşlar.
Şu bel fıtığında falan da vursunlar mı? Aa, yumuşak G falan.
Yok. <laughs> Bel fıtığı için pelvisi çalıştırsınlar.
<laughs> Bel fıtığında, siyatikte falan.
Fıtık ameliyatı olmadan önce nefes alışkanlığını düzeltmek zorundalar. Yoksa ikinci fıtık ameliyatı olur genelde. Dolayısıyla bunun çalışmaması lazım. Nefes alıp verirken omurganız çalışıyorsa çok tabii ki fıtık olur. Boyun da öyle.
Ama boyun daha çok düşüncelere açık değilseniz, başkalarını dinlemekten ve onları anlamaktan kaçınıyorsanız boyunda fıtık yapar. Onun duygusu o. Hani hastalıkların duygusal sebepleri var ya. Ben sevgili Louise Hay'in çalışmalarına katıldım.
Çok severim.
Onun kitaplarını okudum.
Çok severim.
Aslında doktor olacak kadınmışım ama neyse, ben bu halimi de seviyorum. İşte sosyoloji okuyorum. Şimdi <laughs> bayağı eğitimler alıyorum. Biyoregülasyonla ilgileniyorum. Hücre içi enerjilerle.
Ben de
Böyle katkı olmaya çalışıyorum.
hepsini 10 yıl önce bitirdim. Ah,
Fizyoterapist olmayı çok istiyorum. Bununla ilgili girişimlerim var. Bakayım neler mümkün.
yaşasın ya.